Bildiğimiz gibi kültür ve sanat e, iyileştirici gücüyle, birleştirici gücüyle ve daha da önemlisi hikaye anlatma yetisiyle e, kamuoyunu etkileme gücüne sahip. Dolayısıyla bu gücü e, içinde bulunduğumuz bu krizle baş etmek için doğru şekilde kullanmasına ihtiyaç var.
Bir kere rapor e, içinde bulunduğumuz e, ciddi ekolojik krize, e, iklim krizine e, tekrar tekrar dikkat çekmek istiyor. Bunun altını çizmek istiyor. E, ondan sonra da e, bu krizden kurtulmak için e, atılması gereken adımları ortaya koymak istiyor. Esas olarak da e, neden bir ekolojik dönüşüme ihtiyacımız var? Bunu anlatmayı hedefliyor. Ve özellikle de raporda biz kültür sanat alanının e, oynadığı rollere odaklandık. Kültür sanat alanı bu ekolojik dönüşüme nasıl e, katkı e, verebilir? E, bunu da e, çok kapsamlı bir saha araştırmasıyla farklı örneklerle destekleyerek sunduk.
Kendi pratiklerimizi de dönüştürme sorumluluğumuz var. Yani çevreyi gözeten, doğayı gözeten biçimde yapacağımız etkinlikleri planlamak, bunu odağa almak, bundan sonraki bütün faaliyetlerimizde bunu kendimize bir böyle e, mihenk taşı gibi belirlemek de bir sorumluluk aslında.
Raporda biz kültür sanat alanının oynadığı rollere e, odaklandık ama e, herkese önemli görevler düşüyor ve e, bununla ilgili e, bir tartışmayı, e, bu tartışmayı başlatmayı e, hedefliyor rapor her şeyden önce.
Bu alanda çalışanlara güç vermek üzere bilimsel verilerin söylediğini bir de sanatın diliyle yeni hikayeler anlatarak anlatmak ve pekiştirmek üzere bu konuyu ele almaya karar verdik.
Birinci e, yaptıkları kültür sanat aktörlerinin, kültür kurumlarının, müzik gruplarının, sanatçıların, tasarımcıların bu konu üzerine kafa yoran bütün kültür sanat aktörlerinin ilk yaptığı şey bu ekolojik ayak izi üzerine düşünmek ve ekolojik ayak izlerini nasıl azaltabileceklerini e, tasarlamak. Bununla da e, çok e, farklı şeyler yapmak mümkün ama e, herhalde belli başlıkları düşünürsek bunlar bir tanesi, bunlardan bir tanesi enerji kullanımı. Enerjiyi, e, enerji kullanımını e, azaltmak ve dönüştürmek, yani yenilenebilir kaynaklardan e, enerji kullanmak, e, etkinliklerin ayak izini azaltmak, işte plastik kullanımını e, e, azaltmak ya da sıfırlamak, atıkları yönetmek, atıkları azaltmak ya da döngüsel bir hale getirmek, e, Gibi e, su kullanımı, seyahat pratikleri gibi çok farklı başlıklarda e, ayak izini nasıl azaltabilecekleri üzerine bir takım e, önlemler alıyorlar. E, kültür sanatın böyle çok e, e, önemli bir rolü var.
İnsanlar e, pandemi krizinin ortasında bile iklim krizinin e, ne kadar endişe verici boyutta olduğunu, yani araştırmaya katılanların neredeyse yarısının pandemiden daha da büyük bir kriz olduğunu kabul ediyorlar ve dile getiriyorlar. Bu çok çarpıcı bir veri. Aslında farkındayız. Ama farkına varmakla konuyu davranışa dönüştürmek arasında bir, e, bir mesafe var. Kültür sanat dünyasının yapabilecekleri de o mesafeyi kapatmak adına önemli zaten.